Bu dizi herhangi bir dizi değil. Çünkü bu dizide koca bir ülkenin izleme alışkanlıklarını gösterme potansiyeli var. Çünkü Son Yaz AB rating listesinde bugüne kadar ilk 3'te yer alırken totalde de ilk 10'a bile giremiyor. Peki o zaman totalde de yüksek reytingler alabilen dizilerde ne var da bu dizide yok derseniz, inanması çok zor ama sonsuz döngüye giren bakışmalardan yok, en vıcığından gözyaşı ve ikisinin karışımından oluşan kliplerden yok. Öyle dizi mi olur? Uzaklara dalıp gitmeli festival filmidir o. Derseniz yok. Cidden dizi. Adı da Son Yaz. Ha işte kışın ortasında Son Yaz diye dizi ismi koyuyorlar, sonra totalden niye ilk ona girmedi? Değil mi? Koy ismine Savcının Kızı. Hatta bak onun örneği de var.
Seferin kızı. Seferin kızı. Seferin kızı git. Değil mi Seferin kızı? Seferin kızı.
Gerçi bu dizinin de aşağı kalır yanı yok.
Savcı kızı.
Savcının kızı bu ne tansiyon? Savcının kızı. Bak savcımın kızına.
Savcının kızı.
Savcının kızı. Savcının kızı.
Evet, dizide zaman zaman kadının adı yine yok. Dur şimdi ben yine en baştan söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın. Dizi genel anlamda başarılı bulduğum bir dizi. Ya baştan diyeyim de sonra diyorsunuz ki bunu da mı beğenmedin? E tabi siz de haklısınız. Memlekette herkes fanatizme alışık olduğundan bir şeyi hem beğenip hem eksisini söylemek bir ufak fosfor yanması yapıyor demek. Dizi bir organize suç örgütü liderinin bir savcıya oğlunu emanet etmesiyle başlıyor. Evet, bir savcıya emanet ediyor çünkü oğlan da bu.
Lan attım olsun, lan attım olsun. Soner. Soner. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan? Sikini sıfatını değiştireceğim. Yeter!
Dur dur. Bu sahnenin şeyi eksik gibi. Alkol oranı.
Sen kim olduğunu zannediyorsun lan?
İşte bu sahneyi televizyonda böyle göremezsiniz. Çünkü ne olur ne olmaz da sınır aşıldı, dizide boş kadeh bile sansürlü. Bu çocuğu savcıya değil de sanayide kaportacıya vereceksin, bak nasıl adam ediyorlar kısmına geçelim. Çünkü çocuğun hayatı tehlikede. Onun da takıştığı ve peşinde olan bir mafya var. Savcı da onu yanından ayırmamak için Çeşme'deki ailesinin yanına götürüyor. Arabada beklemesi gereken mafyanın oğlu, savcının kim olduğunu öğrenebilmek için mafyalardan tehdit alan ailesinin evine Starbucks'a girer gibi girince olanlar oluyor. E bari savcının da kızı var de de tam olsun. Come on dostum, tabii ki var.
Bir de kız var ha. Vallahi hoş kızmış.
Libidosunu saçmasın diye de maskeye ihtiyacı olan oğlan her gördüğüne yazıyor ama
Filtre kahveli nasıl? Güzel mi?
Tabii.
Sizin kadar güzelse içerim, kesin içerim.
konu esas kız olunca şu seksilyon tane dizide kullanılan kavgayla başlayan aşklar taktiğinden vazgeçilmiyor. Gerçi bu sefer başka. Kız hırsız zannettiği erkeğimize kozalak fırlatırken erkeğimiz de babasını hapse tıkan savcının bu savcı olduğunu öğrenince
Tamam, bırak kolumu ya.
Savcı Selim Kara nerede? Nerede bu savcı Selim Kara?
Çabuk bana söyle savcı senin kararını.
Şimdi tamam, memlekette aşık olacakları bile bile izlenen çiftlerin ne zaman öpüşeceğini heyecan fırtınasıyla bekleyen bir kitle hala var. O yüzden de dizilerin YouTube kanalları akvaryum gibi. De tanıştığı kızı ikinci dakikada ayran gibi çalkalamak da hakikaten farklı bir seviye. Gerçi bu yine iyi. Çünkü işerken tanışan da var. Ne yaparken?
Aa! Aa! Sen ne yapıyorsun orada? Kimsin sen? Sitenin önüne mi işiyorsun?
Bu sahneden sonra bir de aralarında etkileşim oluyor he? Yani artık bu savaşma sevişte yeni bir level. Yok, benim olayım sadece savaşarak level atlamak diyorsanız buyurun size World of Tanks. Son yazıda tanka bağlayabildiysek bağlayamayacağım şey kalmadı galiba. Dizi izlemekten sıkıldığımda arada oyalanabilecek bir şey olsun ama o da dizi gibi ücretsiz olsun diyene harika bir oyun. 100 milyondan fazla oyuncuyla dilerseniz arkadaşlarınızla takım kurup online olarak oynayabileceğiniz hem de her şeyiyle tarihsel açıdan doğruluk taşıyan bir savaş oyunu. Bu arada açıklama kısmına bir link bıraktım. Eğer o linke tıklayıp şu yanda gördüğünüz Tank Mania kodunu kullanırsanız oyunu bir de 7 gün boyunca premium özellikleriyle birlikte kullanacaksınız. Ayrıca bir gelişmiş tanka ve 250 bin krediyle birlikte 10 savaşta kullanabileceğiniz 3 gelişmiş tanka da sahip olacaksınız. Tabii oyunu ilk kez oynuyorsanız. Dediğim gibi link açıklama kısmında. Bir kez daha bir videomuzun sponsoru olan Wargaming'e teşekkür edip karşı cinsler arası savaşmanın çok farklı puanlandırıldığı dizi dünyamıza geri dönelim. Neyse işte esas kızımız tanımadığı bir adam tarafından titreşime alındığı yetmiyormuş gibi bir de acı bir gerçeği öğreniyor. Nerede? Tabii ki bütün acı gerçeklerin öğrenildiği yerden, kapı aralığından. Çünkü anne ve babası özel bir şey konuşabilmek için yatak odasına gidiyor ama...
Bak madem gizli bir şey konuşacağız, kapıyı aralık bırak da biri gelip bizi dinlemek isterse ayıp olmasın. Ben boşanmak istiyorum.
Evet, dizide savcı ve karısının arası bozuk. Nedeni de savcı kendisini işine adamış ve tam 5 yıl boyunca Çeşme'ye yerleşen ailesini boşlamış. Hatta öyle ki eve döndüğünde oğlunu tanımıyor, oğlu onu tanıyor. Baba! Bir dakika, şu kapı dinleme olayına geri dönelim çünkü dizilerdeki bu kapı dinleme klişesinde bir ilk yaşanıyor. Dizide bu kez polis merkezindeki çok önemli bir zanlının sorgu odasının dinlendiği odanın kapısı açık unutuluyor. Ve orayı da savcının oğlu dinliyor. Efendim? Artık kapı dinlemede bundan ötesi olamaz mı? O zaman ben size kapının olmadığı yerde boncuk dinleme vereyim. Nerede kalmıştık? He, kız anne ve babasının boşanacağını öğreniyordu. Zaten kızın bu meseleyle uğraşacak zamanı olmuyor. Neyse ki diğer dizilerden farklı olarak önce esas kız esas erkeği, sonra da esas erkek esas kızı kurtarıyor. İşte kız ondan sonra gevşiyor.
Evet, gevşiyor. Do you understand me? Gevşiyor. Niye mi altını çiziyorum? Lütfen şimdi. Bilen var, bilmeyen var.
Bu da bir ilk ha, giderek gevşedi.
Ya sen ne garip kelimeler kullanıyorsun, hayatımda ilk defa duyuyorum. Gevşedin ne ya?
Hakikaten gevşemenin ne demek olduğunu bilmeyen var mı aranızda? Yoksa senaristler mi Z kuşağını haddinden fazla ipimle kuşağım görüyor diyeceğim. Şimdi onu da karıştırmayalım, onu da bilmeyen vardır. Daha sonra dizinin seyrini değiştiren bambaşka bir şey yaşanıyor. Savcı mafyanın kirli işlerini bilen bir adamı yakalayıp sorguya alıyor. Mafya da diğer başrolümüzü kaçırıp savcının yanında kendilerine ajanlık yapması için tehdit ediyor.
Sıksana oğlum. Lan sık sık. Sık bir eldir ya, nedir? Soner sık lan!
Dizilerimizde kurşundan masaj gibi bahsediliyor değil mi? Sık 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 biraz daha aşağı doğru aşağı ha, tam orası. Ne bileyim böyle sık sık bahsedilince. Ama yalan yok. Oyuncumuz karakterini oynamıyor, yaşıyor.
Ahmet izle lan!
Madem konu oyunculuklardan açıldı, kesinlikle onlarda bir sorun yok da sanki sorun düşünülen yaşa tercih edilmeleri.
Alayım mı sana da kahve, güzel güzel kahvesi var.
Babanız bir şey alır mı?
Yok dedesi artık yani. Neyse yani sonuç olarak diğer dizilerin arasında ufak tefek klişelerine rağmen sanki bir tık daha mafyası ve senaryosu güçlendirilse daha da iyi olabilecek ama halihazırda izlenebilitesi olan bir iş çıkmış ortaya. Sonuç olarak güzel konuların aşkın meşkin etrafında dönmesine sanırım sonunda ben de alışacağım ama Ali Atay bile şu öpüşmeli dizi kapaklarına konu oldu ya, sanırım ona hiç alışamayacağım.